Ee, biz burada gelen talepleri süzmek için her on beş dakikada, her, sa- her saat başında yasal konulara gidecek şeyleri filtre ederek hızlı bir şekilde biz buradaki şikayet seviyemizi yüzde kırk azalttık. Diğer bir konu da bizim bir canlı yayın akışımızda işte bir farklı bir akış olduğundan tespit ettik. Bir çağrı trafiğimiz yükseldi. Ben açıkçası o akşam geç bir saatte C X Insights'a oradaki e, dashboard'a baktım, onu gördüğümde direkt frekans üret-, yani frekanslara baktık, alarm ürettik ve kanalda ciddi bir değişiklik yapıldı. Belki biz orada ciddi bir şikayet alacakken, e, sizin ürününüz sayesinde bunu çözdük. Yani gerçekten, e, hem uygun bir fiyatlı ürün, açık ve net söyleyeyim, hem hızlı işte altı sekiz saniyede bize cevap vermesi gerçekten çok keyifli. E, hem şikayet sayımızı azalttı hem de kriz bir sürece destek oldu. Tüm, bu arada tüm arkadaşlarımız bunu kullanıyor. Biz mesela back office'teki bazı arkadaşlarımızı bu konuda yetkilendirdik. C X Insights onlar da çok aktif kullanıyor. Yakalayamadığımız şeyler olabilir. Çünkü işte bize bazen kırk bin üzerinde bir çağrı trafiği geliyor aylık. Yani bu minimumdaki trafiğimiz. E, bunu süzmekte de sizin ürünün sayesinde çok iyi oluyor. C X Insights baktığınızda konuştuklarımızın, e, metne en hızlı şekilde dönüşmesi ve, e, görmediklerimiz, yani okyanus aslında baktığınızda bir şey var, bir sürü balık türü var. Yani bunu biraz öyle tarif, tarif edersek, biz orayı çok net bir şekilde görmemizi sağladı. Bakmamız gereken noktaları sağladı. Mesela biz şunu fark ettik. E, bizim bazı izleyememe kanallarımız var. Bu izleyememe kanallarımızda gelişim alan, alan rehberlerimizi çıkarttı bizim C X Insights. Yani sizin gelişim rotanızı gerçekten çıkarttığı gibi pozitif yanlarınızı da size öne çıkartıyor. Aslında böyle bir tarif edebiliriz ürünümüzü.
Bu teknolojinin hakikaten e, geldiği noktada her alanda olduğu gibi çağrı merkezinde de biz de çok heyecanlıyız. Biz de e, aslında bir taraftan hem gurur duyuyoruz bunu müşterilerimize ulaştırdığımız için, hem de böyle e, vakalar geldikçe senin söylediğin gibi gerçekten çok keyifleniyoruz.
Buradaki takım liderleri, süpervizörler ve kaliteciler de bu ürünü çok aktif kullanıyorlar ve çok hoşlarına gidiyor. Yani, e, şöyle düşün, onların da hayatlarını kolaylaştırıyoruz. Bir kaliteci artık mesela diyoruz ki bize diyoruz şu konuları dinleyin. Sizin oradaki C X'teki keywords'lerle çok rahat bizim o konumuzu, yani bizim kalibrasyonlarımız var mesela haftalık toplantılarımız, çok rahatlıkla biz o konularla ilgili çağrı süz-, süzerek getirebiliyorlar.